Bugün 20 çeşit yemeğimiz var. Cuma günü mübarek bir gün. Tezgahımızı sayalım beraber.
Sağ baştan başlayalım.
Başlayalım abi. Sütlü ıspanağımız var. Lahana sarmamız var. İzmir köftemiz var. Şöyle şöyle kaldırarak gösterelim. Kuzu inciğimiz var. Sebzeli köftemiz var. Tavuk haşlamamız var. Arap tavamız var. Acının kralı dediğimiz buhara köftemiz var.
Onu deme işte. Buhara işte, buhara.
Çökertmemiz var. Ciğer sarma var. Cuma günleri ciğer sarma çıkıyor. Her cuma bizde var. Et sotemiz var. Hafif acılıdır. Çiftlik kebabımız var. Dalyan köftemiz var. Saray kebabımız var. Kavurmamız var. Dana kaburgadan kavurma. Etli güvecimiz var. Şöyle gösterelim.
Olmazsa olmazımız.
Olmazımız kuru fasulyemiz var. Yerli nohutumuz var. Cuma günleri kuzu tandır yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Kuzu tandırımız var.
Bunun ikisi sadece cuma günleri mi çıkıyor? Bunun ikisi.
Evet, bunun ikisi sadece cuma günleri çıkıyor, evet.
Heh. Ya bunun ikisini yemek için sadece cuma günleri gelmemiz lazım.
Evet, sadece cuma günleri gerekiyor.
Tamam, eksik var. Neden eksik var?
Ne eksik var?
Lazanyayı saymadın.
Lazanya değil.
Özür dilerim. Fırın makarna. Ne bu?
Ne?
Su böreği mi? Fırın makarna.
Fırın makarna.
Pardon, lazanya san.
Fırın makarna.
Fırın makarnayı saymadın. Çökertmenin patatesini saymadın.
Evet, çökertmenin patatesi.
Sebzeli pilavı saymadın. Pirinç pilavını saymadın. Kelle paçayı saymadın. Ezogelini saymadın. Tavuk çorba yok. Bu neydi?
Kuzu haşlama.
Kuzu haşlamayı saymadın bir de.
Tavuk çorbası. Şehriyeli tavuk.
Senden daha hakimim konuya.
Abi sen bu işi bizden ne biliyorsun? Dükkanı benden ne biliyorsun ya?
O zaman ben senden...
Ben rahat rahat tatile gidebilirim o zaman. Değil mi?
Evet git. Bana bırak, beni ara sen, ben gelirim.
Tamam, tamam.
Kuzu tandır.
Kuzu tandır, evet.
Hacı abi incik kısmı. Oradan bir incik olsun.
İlla incik, illa incik mi diyorsun?
Bu torpilli olsun, incik olsun.
Yani incik misin? Tamam. İncik kısmı senin olsun bugün.
Ha, incik kısmını koy şöyle. Ha, of, dumanı üstünde ha.
Şöyle şöyle.
Kemiğinden ayrılıyor.
Şöyle bir sallayalım şöyle.
Bak hele şuna. Ha, biraz salla.
Evet.
Biraz yardımcı ol.
İncik. Evet. İncik kısmı senin olsun.
Ha.
Ama buna biraz ek yapalım ya.
Ek yap, az koydun gibi sanki ha.
Az mı oldu diyorsun?
Az gibi oldu sanki ha.
İncikten devam ediyoruz.
Ha tamam, süper, yeter. Bir de yanına şu ciğer var ya, ciğer.
Böyle değil mi? Yani bugün mübarek gün diyorsun.
Şunu.
Cuma günü ne çıkıyor önce?
Mübarek gün, cuma ne çıkarsa onu yerim ben. Heh.
Tamam, bunu da yanına koyalım.
Hayırlı cumalar. Şuradan yapıştır baba yanına da.
Bunu da yanına koyalım.
Heh. Başka bir şey koyacak mısın yanına?
Yeter, yeter gibi geliyor bana mı?
Yeter.
Sana yeter mi?
İnşallah yeter. Başlangıç olsun doymazsak.
Başlangıç olsun abi. Devamını yaparız. Afiyet olsun.
Bakın bu iki yemeği sadece cuma günleri yiyebilirsiniz. Sadece kuzu tandır ve burada çok güzel bir ciğer var. Şöyle bir gösterelim. Yusuf biraz yakın gelir misin? Şuna bakar mısınız ya? İçi ciğer dolu ciğer. Dışında da gömlek yağı, fıstık da var burada. Tabii ki bir sakatat aşığı olarak ilk başta bundan başlayacağım. Nasıl yemeyeceğim şimdi? Hadi bismillah. Of, çok iyi. Bir de şöyle kuzu tandırdan. Abi et kuzudur ya.